Gel bir 5 dakika. Ha yok yok, kano.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Barış amcamla birlikte kanoya bineceğiz. Bakalım nasılmış. Ben öne bineceğim, sürebileceğim ve inşallah sürerim. Deneyelim bakalım. Bu arada arkadaşlar kano saat 12'ye kadar ücretsizmiş. Biz de şimdi değerlendirmek için gidiyoruz.
Bak el salla.
Anne kolum koptu.
Aferin aferin.
Kolu koptu. Çeken benim, kolu kopan o yalnız.
Yankı var la, yankı yapayım.
Evet arkadaşlar kanoya bindik. Gezdik, biraz uzaklara gittik geldik. Barış amcamla eğlendik. Videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka videomuzda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.